Biz yani parlamenter sistemden yanayız. Bunun Türkiye için daha doğru olduğunu düşünüyoruz. Ama bu fiili durum da kabul edilebilecek bir şey değil. Bu fiili durumla bir anayasa suçu işlenmemesi için tercih etmememize rağmen Cumhurbaşkanı hükümet sistemini tercih edebiliriz. Şu an Bahçeli çıkmış diyor ki bu milletimiz için şifadır. Ya şifa falan değil, sen mecbur olduğun için bu sistemi kabul etmek durumunda kaldın yani.
Evet. Peki koalisyon söylemi ve koalisyon sonuçta bir hükümeti olacak.
Tabii.
Bu insanları korkutan bir şey değil mi?
Şu an Türkiye'de tek parti iktidarı mı var, koalisyon mu var?
Yani koalisyon adı koalisyon olmasa da birlikte hareket edilen bir süreç
Ve
Yani mesela
işliyor.
realitede tek
Evet.
Sayın Soylu istifa etmek istediği zaman ilk önce kim şey
parti.
Ama siz bunun adını koyacaksınız.
yapıyor? Hayır, hayır.
Mesela siz diyorsunuz ki biz koalisyon yapacağız. 6 parti yönetecek ülkeyi.
Şöyle. Şu an
Ya bu seçmeni korkutmaz mı?
şimdi seçmeni korkutabilmesi için
Ki bugün MHP ile AK Parti'nin yaptığı bu ittifaktan rahatsız oluyor zaten AK Partililer.
tabii tabii. Ama o şöyle
Yani rahatsız olunan bir şey bu fiili durum.
örtülü bir ilişki olduğu için rahatsız. Millet AK Parti ile MHP'nin hangi konularda uzlaştığını bilmiyor ki. Biz hangi konular için bir araya geldiğimizi millete deklare ediyoruz. Şimdi sizin niçin bir araya geldiğiniz belliyse seçmen niçin korksun? Yani hatta daha fazla sevinir. Niye? Çünkü toplumsal kabulü yüksek bir hükümet inşa etmiş olacaksınız.
Koalisyon travmatik bir geçmişi yok mu Türkiye'de koalisyonların?
Bence bilerek yapılıyor.
Ama o koalisyon bugünküler ittifak değil mi Sayın Kaya?
Şu da var. Tabii yani koalisyon şimdi
Yo, Sayın Babacan koalisyon diyor buna.
Ya öyle
millet
Yani evet.
adlandırıyorlar ama işbirliği ve ittifak ağır basıyor gibi.
koalisyonlar başarılı olamadığı zaman millet gereğini yapıyor zaten. İşte 83'te Özal'ı 8 yıl tek başına getirdi.
Tabii.
Evet.
2002'de de AK Parti 16 yıl tek başına getirdi.
Evet.
Yani öyle zannediyor ki sanki parlamenter sistemde hep koalisyonlar olacakmış. Değil ama başarılı koalisyonlar da oldu. Erbakan Hoca'nın Tansu Çiller'le 11 ay sürmesine rağmen kurduğu Refah Yolu hükümeti, siyaseten söylemiyorum, İstatistik verilerle Türkiye Cumhuriyeti'nin en başarılı hükümetidir.
Evet.
Bak 11 ay sürdü. Koalisyon hükümeti 16 yıllık tek başına AK Parti iktidarı dahi o 11 aylık hükümetin kenarından bile geçememiştir. Yani
74 de var yani. Evet. O zamanki başarılar filan anlamında evet.
tabii o var da ben en başarılı hükümet olarak söylüyorum yani.
Evet. Şimdi araya 3 dakikam var Mustafa. Seninle bu noktayı kapatalım.
Bir diğer de şu şeyi söyleyeyim Çağlar Bey. Biz şimdi barajın 50+1 olduğu yerde zorunluluk sebebiyle bir araya geldik.
Evet.
Ama güçlendirilmiş parlamenter sisteme geçtiğimiz zaman her parti seçmene beni tek başına iktidara getir diye gidecek. Ama millet tek başına iktidar yetkisi vermezse ben sizin koalisyon yapmanızı istiyorum manasına gelir. Milletin o emrini de yerine getirmek durumundasınız yani.
Evet.